Ay! Lan dedim gitti. Abi gibi fırlattı da. Dedim o balık gitti o balık.
Vay! Emir Bey. Bir baltayı versene Özgür ya. Ne diyorduk? En son tutan.
Ay!
Değil mi? Çıkar. Besle. Ondan sonra adam şeyi unutsun. He. Ne yapabilirim?
Ha?
Olmuyor zaten. Bir daha bas bakalım. Tamam bas bas bas.
Ya sokarım böyle işe.
Emir Bey diyeceğiz. Emir Bey, Emir Bey.
Yapma.
Gitmez gitmez.
Ah.
Dedi ya.
Vay Özgür Bey. Haydi bakalım Özgür Bey.
Sefer kaçarım.
Helal. Vay vay. Ulan lan. Niye böyle? Ne güzel. Göster kameraya göster. Vay Özgür Bey.
Tamam.
He? Benim oltada da var işte de o yüzden.
Tam şeyim kolum kaldı.
He. Evet, dedenin takımlar iş yapıyor dede.
Küçük.
He? Dede takımlar iş yapıyor dede. Dede.
Ne aldı?
Galiba.
Şu an bende boş.
Allah Allah. Ben bir şey aldım ama. Özgür kumanda sende. Öbür tarafa çeviriyorsun.
Ay amına koyayım ya. Birini aldım diye beni durduruyor.
E sen tutamamışsın meğerse.
Hayır tuttum bak paramparçayım amına koyayım.
Ya paramparça paramparça paramparça.
Yani bak adam bıraktı heyecan oldu. Ben sana geldim ha.
Ha?
Bir tane heyecan oldu sana geldim.
Bu ne lan?
O zaman ben de atlarım.
Evet arkadaşlar. Güzel bir çinekop. Döküp bunu ısıtıyoruz.
Stop recording. Dede, dede, takımlar güzel çalışıyor dede. Stop recording.
Asfalt mı döktürmüşler?
Ha, tabii tabii. Evet. Bugün lüfer avına gittik. Özgür Sarıkaya ile beraber. Ay. Ne var, fena değil. Fatih Soydaş.
Geldiniz beyler.
Vay vay vay.
Gece gitti mi? Mazot lüfer lüfer diye şey yaptı. Doldurayım dedi. Mazot yanında bekliyor. Yanında bekliyor.
Kısa günün kârı. Güzel boyutlar da var. Saldıklarımız balıklar da vardı. Evet. Bugün de bu kadar. Evet arkadaşlar. Bugün yakala pişirde lüfer yapacağız. Evde lüferi yapmanın en güzel yolu elektrikli ızgara. Lüferlerimizin boyutlar gayet güzel. Kaba lüfer. Lüferlerimizi ben deniz kenarında ekledim. Bunu size şiddetle tavsiye ederim. Evet, elektrikli ızgaramızı önceden ısıtıyoruz arkadaşlar. Isınması önemli. Yapışmaması için. Hafiften bir zemine yağ sürüyoruz. Lilicim gel. Evet. Bu da asistanım, yeni asistanım. Kara kız gitti. Lili. Otur bakalım. Pati ver. Pati ver. Pati koy. Pati ver pati. Ver pati. Aferin. Ver pati. Ver pati. Elinize şimdi otur. Ver pati. Ver pati. Aferin. Bu da lakerdamızın kanını. Evet. Izgaramızı dediğim gibi ısıtıyoruz. Izgaraya koymadan önce ben hafiften bir balığın içerisine çok azıcık karabiber çekiyorum. Çok azıcık, fazla değil. Zaten bitmiş gibi bir şey. Evet. Balığımız yağlı. Tam zamanı şu anda. Buna rağmen ızgarada yaptığımız için yapışmaması için balığımızı yağladım. Bir de bunlar zaten yanacak. Ama evdeyiz. Gereksiz kokulara gerek yok. Kuyruklarını da kesiyorum. Evet, balıklarımızı yapışmaması için güzel yağlıyoruz. Değil mi kızım? He? Gel bakalım. Bu da yancı olduğu için kızım lakerda çok sever. Lakerdanın bizim yemediğimiz tarafları Lili Hanım'ın zevkine sunuluyor.
Evet, balıklarımızı güzel tuttuk. Güzel boyutta balıklar. Bunu da videosunu zaten izlediniz. Evet. Balıklarımızı hafif bir yağladık. Bir tane de hafiften bir yol bakalım. Soğan cücüğünden de şöyle. Bu işin en keyifli yanı bu zaten. Değil mi? Ne alayım? Balıklarımızı şimdi rozetti zaten. Evet. Gördüğünüz üzere balıklarımızı elektrikli ızgaramıza yatırıyoruz. Kızartmaya devam. İyi. Güzel. Gel bakalım. Gel bakalım. Otur. Otur. Aferin. Aferin kızım. Stop recording. Evet Lilicim. Ne haber? Evet. Balıklarımız güzel pişiyor. Şimdi bunu ters yüz edelim. Ve diğer tarafımızı pişirelim. Evet. Nasıl gidiyor Lilicim? Benim kızım laker de çok sever ya. Bunu test ettik. Onayladık. Laker de sever. Bakalım. Aferin benim kızım. Sağlığına. Evet arkadaşlar. Balıkları denizde ayıkladık. Hiçbir şekilde musluk suyuna değdirmedik. Tuz koymamıza gerek kalmadı şu anda. İsteyen arzu eden yemek yerken ilave edecek. Denizde ayıklanması çok önemli. Ve de özellikle ızgara yapacağınız zaman arkadaşlar lüferin üzerine kesinlikle ve kesinlikle çizik atmayın. Tavsiye. Lilicim. Evet. Yakala pişirdi bugün ne yaptık Lilicim? Gel. Kara kız gittikten sonra asistanım Lili Hanım oldu. Evet. Bugün yakala pişirdi. Lüferlerimizi yakaladık.
Bir güzel pişirdik. Ve şimdi sıra afiyetle yemeğe geliyor. Lüferlerimiz de gayet güzel şekilde pişmiş arkadaşlar. Şimdi bunları servise hazırlayacağız. Görüldüğü üzere yapışmadı. Balıklarımızı şimdi alacağız. Fazla kurutmadan balıkları servise hazır edeceğiz. Evet, sezonun tam böyle zamanı. Her zamanki gibi evdekilerin hiçbir kusura bakmıyorlar arkadaşlar. O kadar gidiyorum, koşuyorum, yakalıyorum. En babasını kendime koyuyorum. Bu arada söylemeden edemiyorum. Bunun altına da böyle arkadaşlar balığın yağı damlıyor. Bunları da sakın kaçırmayın. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Yakala pişirde evde lüfer ızgara yaptık. Hanım da salatasını getirdi. Şimdi bunu sabah servis yapacağız. Afiyet olsun arkadaşlar. Diğer bir yakala pişirde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Stop recording.